Merhaba, bugün sizlere Risale-i Nur Külliyatından Lemalar eserinin 30. lemasını tanıtacağım. 30. Lema, Bediüzzaman Said Nursî'nin en derin ilmi ve manevi düşüncelerini içerir ve İsmi Azam'ın altı nüktesini, yani Allah'ın en yüce ve en kudretli isimlerinin tecellilerini ele alır. İlk olarak Kuddüs isminin tecellisi ele alınır. Burada kainatın adeta bir fabrika gibi işlediği, her zerresinin temiz ve muntazam bir düzenle yaratıldığı anlatılır. İkinci nükte, Adl isminin cilvesini gösterir. Kainatta adaletin titizlikle korunduğu, hiçbir yaratılmışın haksızlığa uğramadığı vurgulanır. Üçüncü nükte, Hakîm isminin en büyük tecellisini işler. Bu noktada insanın kainattaki merkezi konumu, bütün ilimlerin ve varlıkların ona hizmetkar olarak yaratıldığı açıklanır. Ayrıca Sani Hakîm'in hiçbir şeyi boşuna, faydasız yaratmadığı, Resul-i Ekrem'in risaletine de bu yaratılışta delalet ettiği belirtilir. Dördüncü nükte, Ferd isminin azami tecellisi üzerinde durur. Burada Allah'ın birliği ve ferdiyeti hem kainatın bütününde hem de her bir ferdinde görülür. Kainat unsurları birbiriyle bağlantılıdır. Birine sahip olmayan, diğerine sahip olamaz. Ferdiyet, Allah'ın kemalatının ve hakimiyetinin temelidir ve en mükemmel şekilde Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la tecelli eder. Beşinci nükte, Hayy isminin azami tecellisini anlatır. Hayatın hem yaratılış hem de sonuç yönleri incelenir. Kainatın neticesi hayat, hayatın neticesi ise şükürdür. Hayat, iman hakikatlerinin altı erkanına bakarak onları ispat eder ve girdiği her şeyi kainatla bütünleştirir. Altıncı ve son nükte, Kayyum ismini ele alır. Kainatın her an Allah'ın himayesi ve ilmiyle ayakta durduğu, her varlığın bu kayyumiyet sırrıyla varlık bulduğu açıklanır. Hem kainatta hem de insanda kayyumiyetin cilveleri gösterilir. Allah'ın varlığı, kudreti ve hikmeti sürekli bir tecelli içindedir. Özetle 30. Lema, Allah'ın isim ve sıfatlarının kainatta nasıl tecelli ettiğini, insanın bu tecellilerle nasıl ilişkilendiğini ve iman hakikatlerini nasıl derinleştirdiğini gözler önüne serer. Bu lemanın dili hem ilmi hem de manevidir. Okuyucuyu düşündürür, kalbini aydınlatır ve Allah'a yönelişte derin bir farkındalık kazandırır. Rabbi bu hakikatleri Risale-i Nur'u okuyarak daha iyi anlayıp hayatımıza aktarabilmeyi ve hayatımızı anlamlandırmayı bize nasip etsin. Amin. Sevgili kardeşim, iman ve Kur'an hakikatlerini birlikte keşfetmek, kalbimizde derin bir huzur ve ümit oluşturmak için kanala abone olmayı düşünebilir misin?